Bu bölümde sağlığa dair biraz daha keyifli bir kısmı konuşacağız. Estetik operasyonları konuşacağız. Yakından tanıdığınız bir isim stüdyomuzun konuğu, estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar stüdyomuzun konuğu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok iyiyiz hocam.
Programına, programınızda olmak gerçekten çok güzel. Bunun için de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Siz zaman ayırdınız ve kıymetli bilgilerinizi paylaşacağınız için aslında bizim için çok önemli bu. Hocam her alanda artık çok fazla yenilik var. Teknoloji de gelişiyor ee, ve aslında doktorlarımız da artık bence yeniliklere çok güzel ayak uyduruyorlar.
Evet.
Hatta Türkiye bu konuda öncü bile oluyor birçok şeye.
Evet.
Hocam mesela liposuction. Liposuction'a dair bildiğimiz birçok yanlış var. Mesela dalgalanma yapar denilen var. İşte liposuction evet yaptırırsınız ama sonrasında daha fazla kilo alırsınız denir.
Evet.
Ama artık liposuction'da da öyle yöntemler gelişti ki galiba artık bunlar sorun değil.
Evet. Şimdi liposuction tabii ki son kırk yıllık dönemde ciddi bir aşama kaydetti. kırk yıldır yapılan bu uygulamada ilk zamanlar elle yapıldığı için tabii ki doğal olarak her yer istenildiği gibi düzenli bir şekilde yağ alınamıyordu. Ancak günümüzde özellikle son on yıllık dönemde vibrasyonlu sistemler, yani titreşimli olarak yağı eşit olarak alabiliyoruz.
Hı hı.
Bu tip uygulamalar dalgalanmaları oldukça ortadan kaldırdı. Bununla beraber artık günümüzde ki biz de yaklaşık bir buçuk iki yıldır uyguladığımız e, lazer liposuction dediğimiz yöntem var ki yağları önce eritiyoruz lazerle. Bunun dışında aradaki bağ dokuları, deform olmuş olan bağ dokuları da ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
İyileşirken ona göre hem yeni genç bağ dokusuyla iyileşiyor hem de beraberinde yağ dokusu da ortadan kalktığı için vücut daha sıkı, daha diri bir görüntü kazanabiliyor.
Hı hı.
Bundan dolayı tabii ki öncesinde mutlaka hastanın değerlendirmesini yapıyoruz. Eğer çok oranda yağ alınacaksa e, sarkmayı lazerle de yapsak çok ortadan kaldıramayabiliyoruz. Ancak belli orana kadar beş, yarım litre veya bir litreye kadar olan yağ alımlarında bu bölgede sarkma olmadan, hatta elastikiyet kaybını ortadan kaldırarak da rahatlıkla lazer liposuction'ı gerçekleştirebiliyoruz. Bunun bir diğer avantajı da kısa, daha kısa korse kullanım süresi olması.
Hı hı.
Biliyoruz ki bütün e, liposuction'larda mutlaka iki ay, en az iki ay.
Ameliyat kadar önemli bir şey değil mi hocam korse kullanımında?
Evet, evet. Zaten e, bazı durumlarda korse kullanılmadığında ortaya çıkacak sonuç ameliyat öncesinden daha kötü hale getirebiliyor vücudu.
Hı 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 hı.
Bu yüzden korse kullanımı zorunludur.
Hı hı.
E, bir diğer nokta da biraz önce vurguladığımız korse süresinin lazerli işlemde çok daha kısa olması, ödemlerin, şişliklerin daha az olması ve on beş günlük gibi kısa bir sürede rahatlıkla e, lazer liposuction olan kişi korseden kurtuluyor.
Bir diğer tabii ki avantajları bununla da bitmiyor, saymakla da bitmiyor. E, morla, morarma normal liposuction'a göre lazer liposuction'a daha az oluyor kesinlikle.
Daha az oluyor. O artık kanüllerin incelmesinden mi kaynaklanıyor hocam?
İç kısmı lazerli sistemle biz e, eritirken normal mekanik olana göre çok fazla güç harcayıp parçalama şeklinde değil, lazerle eriterek yaptığımız için çok ince damarlar da bununla beraber e, kanamaya yol açmadan rahatlıkla ortadan kalkabiliyor.
Tabii likit bir yağın çıkartılması daha kalın olanına göre daha kolay oluyor.
Çok daha güzel sonuç veriyor. E, bu tabii ki sonucu daha iyi yapıyor. Hastanın kendini daha iyi hissetmesini sağlıyor. Vücuduna baktığında o bölgede morluk daha az görüyor.
Operasyon sürecini azaltıyor mu hocam?
O operasyon süreci lazerli işlemde biraz daha uzun oluyor. Niye? Ee, önce sıvısını veriyoruz, sonra lazerle işlem uyguluyoruz içeriye. Lazerin de bir anda enerjisini vermek oldukça sıkıntılı ve cihaz zaten aşama aşama enerji verdiği için operasyon süresi biraz uzuyor ama şişlikler azalıyor.
Hı hı.
Normalde bir ameliyatın uzaması durumunda şişlikler artması gerekirken lazer uyguladığımız için bu daha az oluyor.
Tabii ödem artıyor zaman uzadıkça da.
Biz bu operasyon süresinin uzamasını, dezavantajını ortadan kaldırmak için lazer sonrası vibrasyonlu sistemle, ki Brezilya'da oldukça meşhur, e, herkesin bildiği gibi Brezilya'da her e, yüz bayan, yüz kadından seksen beşi mutlaka bir estetik cerrahi uygulaması geçirmiş oluyor.
Hı hı. O yüzden mi o kadar güzel vücutları var?
Evet, kesinlikle.
İçimizi rahatlattınız. Biz onları doğuştan öyle zannediyorduk hocam.
Kesinlikle değil. Hepsinde ya meme protezi, ya liposuction, ya burun ameliyatı ya da başka bir ameliyat, popo protezi mutlaka oluyor. Ve e, doğal olarak oradaki vibrasyonlu sistemle aldığımızda yağ vücutta daha rahat alınabiliyor. Dalgalanma gibi riskler çok daha düşük oluyor. İkisi beraber yapıldığında hem süre çok uzamamış oluyor hem de beraberinde daha kısa sürede bittiği için anestezi süresi de daha uygun bir e, saate inmiş oluyor. Ameliyattan sonraki dönemde de, lazer liposuction'dan sonraki dönemde de gelen sıvı miktarı da lazerli işlemlerde daha az olduğu için çok daha güzel ve hızlı bir sonuç almış oluyoruz.
Evet hocam, liposuction'a dair şöyle bir algımız var. Sanki liposuction sadece basen kalça bölgesine uygulanan bir operasyon gibi uygulanıyor ama şimdi alanı çok yaygın.
Değil. Bugüne kadar kesinlikle, bugüne kadar alın bölgesi, çene bölgesi, yanaklar dahil olmak üzere alın bölgesinden sonra boynun tam arka ense kısmı, oradan da yağ aldık.
Alın bölgesi, onu ilk kez duydum hocam. Ense kısmı. Hı hı.
Boyundan, çenelerin kenarından, ee, bunun dışında kolların arkası, kolun içi, her tarafından diz, dirseğe kadar olan kısımlardan aldık.
Hocam bazen de dizlerin yan bölgelerinde.
Dizler oldukça e, sık yapılan bir işlemdir. Niye? Özellikle e, çorapla etek giyecek bayanlar, dekolte kıyafet giyecek bayanlarda dizin iç kısmında bir yağ birikimi olduğu için bacak her zaman e, bir yamuk görüntü veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı dizin o iç kısmındaki yağlar alındığında son derece düzgün bir bacağa kavuşabiliyor bayanlar. Bundan dolayı da bunu özellikle zaten bacak liposuction'ı yapılan hemen hemen tüm bayanda zaten biz yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında sadece diz bölgesinin yağını Bu şekilde aldırmak için gelebiliyorlar. Tabii ki lazer liposuction başka nerede fayda eder?
Hı hı.
Kolun alt kısımlarında e, bazen fazla, kesinlikle.
Yaşı en çok belli eden bölgelerden biridir.
Bazen yağ fazla değildir ama yine biz lazer lipoliz kullanırız. Liposuction'lı yağını almadan. Bunun da nedeni bu bölgede bağ dokusu ve yağ dokusu harabiyeti sonrasında o haliyle korse giydirdiğinizde vücudun o bölgesi belli oranda gerile, gerilip toparlanıyor. Bundan dolayı özellikle kol altlarında, boyun bölgesinde, onun dışında göğsün üst tarafında, hemen memelerin üst tarafında kolsuz giyinildiğini biliyorsunuz.
Hı hı.
Burada bir çıkıntı olur.
Hı hı. Aynen.
Yanlarda aynı, kesinlikle yanlarda aynı şekilde olur.
Straplezlerde özellikle. Hı hı.
Bu bölgelerinde toparlanmasında o lazer lipoliz işlemi oldukça etkili olmakta. Bel bölgesinin yağlarının alınmasında hemen, evet kesinlikle.
Simitlerde mi hocam özellikle?
Göbek çevresindeki yağların sadece alınmasında yine lazer liposuction işlemi oldukça etkili olmakta. Bir diğer şey de bacağın iç kısımlarında yaş ilerledikçe hemen bacağın üst tarafının iç kısımdaki yağların çok fazla olmadığı halde gevşeklik ve bombe gibi görüntü verdiği yerlerde yine lazer liposuction'la oldukça etkili ve e, düze e, yakın bir sonuç rahatlıkla alabiliyoruz.
Hı hı. Çok başarılı sonuçlar. Hı hı. Peki hocam.
Bundan dolayı son derece lazer liposuction'ı hastalarımıza tavsiye ediyoruz ve mesela bu Aralık ayı bizim e, yaptığımız ameliyatlarda liposuction'ların yaklaşık yüzde yetmişe yakını lazer liposuction'dı.
Hı hı. Mevsim olarak da hocam hani şöyle bir yanlış inanış vardır. Yazın estetik operasyonlar yapılmaz gibi. Artık bunun yanlış olduğunu biz defalarca söylüyoruz.
Şimdi eskiden şöyle, kesinlikle eskiden e, korse kullanımı üç ila altı ay arasıydı.
Bunun için doğru zaman mı?
Onun dışında ameliyatlardan sonra belli bir dönem, tabii ki uzun dönem yapılan çalışmalar sonrası ne kadar bunları azaltabiliriz düşüncesi gelişerek kısaltıldı. O yüzden e, yazında yapılabiliyor ama bütün ameliyatlar yazın yapılmaz.
Hı hı.
Bundan dolayı yazın hangilerini yapacağız bunu mutlaka iyi planlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Biraz önce söylediğim lazer liposuction rahatlıkla yazın yapılabiliyor. Mayıs başında mesela yaptırsa bir e, erkek ya da kadın, erkekleri de oldukça sık yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mayıs'ın on beşinden sonra istediği yere tatile gidebilmekte, mayosunu, bikinisini giyebilmekte.
Harika.
Bu yüzden herhangi bir sıkıntı yaratmamaktadır.
Hı hı. Ve estetik operasyonlarda hocam artık yaptıranlar kombine operasyonları tercih ediyorlar.
Evet.
Hazır bıçak altına yatmışken, anesteziyi de almışken başka yerlerimde de bir kusurlar varsa bunu da halledeyim deniyor.
Evet. Oldukça sık yapılan bir işlem.
Neler kombine edilebiliyor mesela liposuction'la birlikte hocam?
Liposuction'la beraber meme ameliyatlarının her türünü kombine edebiliyoruz. Meme küçültme, meme büyütme, meme dikleştirme artı meme protezi yani meme büyütme ameliyatı yine kombine edilebiliyor.
Hı hı.
Beraberinde burun ameliyatı kombine edilebiliyor. Göz kapağı, yüz germe ameliyatı kombine edilebiliyor. Kol germe, bacak germe, basen ve popo kaldırma ve germe gibi ameliyatlar yine rahatlıkla kombine edilebiliyor.
Hı hı.
Bel bölgesi ve üst taraflardan liposuction yapılan bir bayana basen bölgesine yine e, popo protezi rahatlıkla koyabiliyoruz. Baldır protezi koyabiliyoruz. Ve özellikle baldır protezi, yani bacakları parantez bacak görünümünde olan bayanlarda diz bölgesinin yağını alıp baldır protezi koyduğumuzda bacaklar çok daha düzgün ve güzel bir görüntüye kavuşuyor. Bundan dolayı evet
Ne güzel bir şeyden bahsettiniz hocam. Ben o çaresiz bir şey diye düşünüyordum mesela.
değil, hem de dizin iç tarafı yağ var hem de alt tarafında bir eğrilik var. Dizin iç tarafındaki yağları alıp aşağı kısma protez koyduğunuzda bacak düze yakın bir hale rahatlıkla gelebiliyor.
Hı hı.
Gerçekten oldukça etkili sonuç alıyoruz bu hastalarımızda. Yine yüz germe ameliyatında boyun ve çenenin alt taraflarında yağ birikimi varsa bu yağların alınıp e, yüz germe ameliyatı yapıldığında yüzde hem yağ birikimi azalmış hem de beraberinde yüz toparlamış oluyor.
Hı hı. Peki liposuction'da alınan yağın özellikle yüz bölgesinde çökmeler varsa veya kırışık, çok derin kırışıklıklar varsa enjekte edildiğini biliyoruz. Yine dudak doldurmak için de.
Evet.
Bunlar da kombine edilebiliyor mu? Yani lazer liposuction yaptığınızda, hı, onu soracaktım hocam.
Lazerli olan da yapamayız. Lazerli olan da yapamayız. Niye? Lazerle biz içeri belli bir enerji, lazer enerjisi, lazer ışını verdiğimiz için bu o bölgede ısıyla bu yağları ve bağ dokusunu parçalıyor.
Hı hı.
Ondan dolayı lazer liposuction yapılan yağları yağ enjeksiyonunda kullanılması doğru bir uygulama değildir.
Hı hı.
Kesinlikle onlar için alınacak yağın mümkün olduğu kadar saf ve mekanik ve beraberinde diğer etkenlerden uzak olarak alınması en doğrusu.
Hı hı.
Alındıktan sonra özel steril sistemlerde filtre edilip e, yağın çok iri partiküllü parçalı olanı da değil, çok ince hani zeytinyağı gibi sıvı hale gelmiş olanı da değil, bunun ortasındaki bir kısmın yağ enjeksiyonunda kullanılması en doğrusudur. Yağ enjeksiyonunun şöyle bir özelliği de var. Yağ enjeksiyonları yüzde yetmiş oranına varıncaya kadar erime olur ki yüzde otuzu kalıcı oluyor.
Hı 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 hı.
E, bunun bu oranını yükseltmek için alınan yağ e, ücretleri, yağ dokusu, liposuction yapılan miktarı biz özel laboratuvarlara gönderip içindeki kök hücreler, yağ dokusunun da genç hücreleri çoğaltılıp bunlar korunarak o bölgeye verildiğinde daha canlı ve daha diri bir yüz görüntüsü yakalayabiliyoruz.
Bir nevi kök hücre tedavisi gibi de adlandırabiliriz ki.
Evet, evet.
Çok da başarılı örneklerini de isim ver, vermiyoruz tabii ama ekranlarda görüyoruz aslında bunu.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, son derece etkili sonuçlar alıyoruz. Özellikle ağzın kenarlarında ve burnun kenarlarındaki bölgeler hızlı bir şekilde deforme olduğu için buralara bu tip yapılan işlemlerle çok güzel sonuçlar alınabiliyor.
Hı hı. Hocam biraz da meme protezinden bahsetmek istiyorum. Çünkü estetik operasyonlar arasında burundan sonra herhalde en yaygın uygulanan operasyon mudur?
Evet, Kesinlikle meme prote-, meme ameliyatları o şekilde.
İstatistik doğru mudur? Evet hocam, meme protezlerine dair de birçok yanlış bilinen var. Bunları da lütfen birlikte doğruya çevirelim.
Tabii ki.
Mesela on yılda bir değişmesi gerekir gibi bir söylem vardı. Bu değişti mi hocam?
Son zamanlarda bu değişti tabii ki. Ee, biz yaklaşık son dört yıldır, beş yıldır e, ömürlük protez diye tabir edilen protezleri koyuyoruz. Yaptırdıktan sonra herhangi bir şekilde protez çıkarmak gerekmiyor. İçeride kalabilir. Emzirmeye engel teşkil etmiyor. Onun dışında meme kanserlerinin kontrolü için de bir engel teşkil ettirmiyor.
En önemli soru bu, evet.
Son derece faydalı oluyor. Diyelim ki bir e, meme büyütme yapacağız. Protez olmasını hasta istemiyor.
Hı hı.
Kadın protez koydurmak istemiyor. Yine alınan o tip yağlardan biraz önce söylediğimiz liposuction yağları hazırlanıp meme dokusu içine rahatlıkla verilebiliyor. Böyle durumda kök hücreli olanı ta, e, daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
Niye?
Daha kalıcı oluyor herhalde.
Daha kalıcı oluyor. Bir de memede hacim oluşturması için kök hücreli olanının erime potansiyeli daha düşük. Diyelim ki diğerinde yüzde yetmiş seksen ise bunda yüzde otuz kırk elliyi geçmiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı daha güzel bir sonuç alınabiliyor.
E, meme küçültme operasyonları için de eskiden e, anne olmanın beklenmesi tavsiye edilirdi hocam.
Burada meme protezleriyle ilgili birkaç cümle daha etmek bence yerinde olacağını düşünüyorum.
Tabii ki, lütfen buyurun. Tabii ki buyurun.
E, meme protezleri iki çeşit biliyorsunuz. Biri damla şekli, biri yuvarlak.
Hı hı.
Damla şekilli olan protezler de artık damlanın şekline göre e, vücudun göğüs kafesinin uzunluğuna göre damlanın şekli de değişip ayarlanabiliyor.
Kendi içinde de artık kategorileri var.
Kesinlikle. E, üst tarafı daha küt olanlar, uzun boylu bayanlar için, göğüs kafesi daha enli olanlar için, üst tarafı daha yumuşak olarak bitenler, daha sivri bitenler veya daha uzun olanlar olarak değişik tipleri var.
Süper. Hı hı. Hı hı.
Bunu da biz ameliyat yapmadan önce sütyen çizgisinin olduğu yerden göğsü muayene ettiğimizde meme dokusunun olması gereken üst noktayı belirleyerek hangi tür protezi seçmemiz gerektiğini rahatlıkla e, görebiliyoruz.
Ona göre seçim yapıyorsunuz.
Bunu önceden saptayabiliyoruz. Şöyle bir örnek verelim. Eğer göğüs kafesi kısaysa, çünkü ne kadar uzun boylu da olsa bayanlarda karın boşluğu daha az, göğüs kafesi daha uzun olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, herkesin proporsiyonu farklı olabiliyor, doğru diyorsunuz.
Bu tip bayanlarda göbek deliğinin olduğu yerde normale göre daha aşağıda oluyor. Gö- göğüs kafesi daha dar, uzunluğu daha kısa, karın boşluğu daha uzun olanlarda ise gö- göbek deliği daha yukarıda duruyor.
Hı hı.
Böyle bayanlar da bakıldığında fiziki olarak olduğundan daha uzun gösterebiliyorlar. Bu ikinci tip vücut yapısına sahip olan bayanlarda konan protezlerin daha çok damla protez olmasını tercih ediyoruz.
Hı hı. Hocam bir de kas altı, kas üstü sorusu geliyordur eminim size.
Bunlar oluyor. Evet, en çok olan sorulardan biri.
O ne belirliyor onu?
Burada kas altına koymak en ideali oluyor. Niye? Sarkması daha az oluyor. Süt yensi olarak rahatlıkla meme protezi sonrası bayanlar gezebiliyorlar. Hı hı. Yani süt yene bağımlılık ortadan kalkıyor. Hı hı. Bir diğer şey de sarkması meme protezinin meme içine konanlara göre oldukça geç oluyor. Sarkmayan bir meme yoktur.
Hı hı. Yer çekimi olduğu müddetçe buna mahkumuz.
Ancak evet, bir diğer nokta da öne doğru eğilindiğinde içeride eğer protez meme dokusunun içindeyse aynı bir çuvalın içinde yumurta sallanır gibi göğüs içinde böyle sallanır.
Hı hı.
Ve ondan dolayı e, kadınların bu hoş gelmeyen bir görüntü verir.
Hı hı.
Kenarlarda dalgalanma görüntüsü verebilir. Meme protezi eğer kas altındaysa öne de eğilse, hatta amuda da kalksa çok fazla bir görüntüde değişiklik olmuyor.
Hı hı.
Bundan dolayı yine tercih edilen kas altı olması uygunudur.
Peki hocam, protez taktıranların hayat şartlarında bir değişiklik oluyor mu? Mesela spor yapanlar spor yapabiliyor mu? Özellikle gö- göğüs kaslarını çok kullanarak.
İki ay kadar iki ay kadar spor yaptırmıyoruz. O yüzden o dönemde mümkün olduğu kadar kas hareketleri, kol kası ve göğüs kası hareketlerini kısıtlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra iki aydan sonra rahatlıkla yapabilirler. Bu demek değildir ki günlük aktivitelerini kısıtlayalım. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sadece güçlü hareketler, bir şey kaldırıp indirme veya esneme hareketleri gibi hareketleri mümkün olduğu kadar kısıtlamak zorunda kalıyoruz.
Artık zaten estetik operasyonların geneline baktığımız zaman iyileşme sürelerinin de kısaldığını görüyoruz hocam. Bu teknolojinin gelişmesine mi bağlı bir durum?
Evet. Değil, zaten yara iyileşmesinde hiçbir zaman bir değişiklik olmaz. Burada sadece e, uzun yıllardır yapıldığı için artık hangi dakikada ne olabileceği az çok belli, öngörülüyor.
Öngörülüyor.
Bunlardan dolayı da e, daha rahat hasta hareketlerini serbestliği tanıyabiliyoruz.
Evet hocam, küçültmeye de değinmiş olalım. Küçültmeyle ilgili de şöyle bir soru geliyordur size. Ee, anne olmayı beklemek mi gerekiyor? Çünkü küçültmenin emzirmeye etkili olabileceğinden bahsediyorlardı eskiden hocam.
Bakın, kesinlikle doğru. E, küçültme ve dikleştirme ameliyatlarında yüzde yirmi beş oranında süt verememe riski vardır. Ancak hormonal bozukluklara bağlı on yedi on sekiz yaşında bir kızcağızda meme e, göbek seviyesinin altına kadar indiyse bunu işte çocuk olunca kadar bekleyecek kesinlikle.
O artık bir sağlık sorunu, estetik sorunundan ziyade zaten.
Bizim ameliyatlarımız içinde, estetik ameliyatlar içinde sağlık sorunu açısından önem arz eden tek ameliyatımız diyebilirim meme küçültme ameliyatını.
Hı hı.
Biz bu hafta, bu ay içinde yaklaşık üç tane hastamızda birinde beş buçuk, birinde altı, birinde beş kilo iki yüz gram gibi oranlarda meme küçültme yaptık ki kalan meme hala daha yetecek kadar bir meme kalıyor.
Ne kadar ciddi rakamlar hocam.
Hı hı. Doğal olarak bu büyüklükler gündeme geldiğinde bizim yapmamız gereken mutlaka hastanın sağlığını düşünüp boyun fıtığı yapabilecek, sırt ağrısı, boyun ağrısı, kol ağrısına kadar dönüşebilecek problemi bir an önce ortadan kaldırmamızdır ki sağlık yönünde herhangi bir risk yaratmasın. Hı hı. Bu tip ameliyatlarda, meme küçültme ameliyatlarında eğer çok fazla bir büyüklük yoksa memenin ucundan yuvarlak bir daire şeklinde hı hı. giriyoruz. Çevredeki fazlalıkları çıkarıp sonra tekrar deriyi dikiyoruz. Hı hı. Eğer biraz daha fazlaysa beş yüz gram daha fazlaysa lollipop kesisi dediğimiz şekilde kesiyoruz. Meme ucunu çepeçevre hı hı. aşağı doğru bir iz olarak memeyi rahatlıkla toparlayabiliyoruz. Yine daha fazlaysa, bir buçuk iki kilo ve daha fazlaysa o zaman altta da ters T dediğimiz şekilde bir insizyonla bu işi gerçekleştiriyoruz. Yani izi ters T şeklinde oluyor. Eğer dört kiloya geçmiş bir meme ise meme ucunu sağlıklı ve fonksiyonel olarak korumamız herhangi bir şekilde mümkün değildir. dört kiloya kadar olan meme çıkarımlarında yüzde yirmi beş gibi süt verememe riski var iken dört kilonun üzerinde süt verme diye bir şey söz konusu olmuyor.
Hı hı.
Bundan dolayı yapılacak ameliyatları buna göre planlayıp hastayla bunları iyi bir şekilde paylaşıldıktan sonra ameliyata başlanır.
Evet, o, orada birazcık da şunu sorgulamak lazım. Bu hastayı ne kadar rahatsız ediyor, sağlığına ne kadar etki ediyor? Ona göre birlikte alınacak bir karar aslında.
Sağlığı yönünden çok bir değişiklik yapmaz ama hastanın psikolojisi açısından çok şey değiştirebilir. Bu yüzden mutlaka kendisiyle paylaşmakta fayda var.
Hı hı. Hocam peki e, hastaların dikkat etmeleri gereken bir şey var mı? Ameliyat öncesinde de sonrasında da yani iyileşmeye etki edecek. Mesela çok sigara içen birinin ameliyat için bir riski var mıdır mesela?
Sigara içen biri ameliyattan sonraki dönemde iyileşmesi de o oranda sıkıntılı oluyor. Bundan dolayı mümkün oldukları sigara içmemesini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Meme küçültme ameliyatları dışındaki ameliyatlarda sigara içme çok bir sıkıntı yaratmıyor. Göğüs için söylüyorum, diğer bölgeler için değil.
Hı hı.
Onun dışında yüz germe, karın germe gibi ameliyatlarda da meme, sigara içme oldukça önemlidir.
Hı hı.
Göğüste ise dediğimiz gibi meme küçültme ameliyatı veya çok iri, aşırı dikleştirme ameliyatları dışındaki ameliyatlarda sigara içme çok çok büyük bir problem teşkil etmese de bütün ameliyatlarımızda mutlaka hastanın mümkün olduğu kadar en az iki üç hafta öncesinden sigara içmeyi bırakmasını öneriyoruz.
Evet, güzelliği kafaya koyan önce sigarayı bıraksın diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle. Evet, Yaşamın Renkleri.